Tamam, Türkiye. Tamam. Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim Vedat Bey. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. İyiyim çok şükür. Biraz sesini yükselt.
Evet.
İyice şey gitsin, telefonu gitsin.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kendini tanıtabilir misin?
Ben Harun Yıldız.
Evet.
Doğubayazıtlıyım. Doğubeyazıt güzel bir yerdir. Gezecek bir yerdir. Tarihsel bir yerdir. İshak Paşa Sarayımız her zaman şeye açıktır. Turistlerimize açıktır. Yerlerimiz var. Yani Doğubeyazıt çok güzel bir yerdir.
Tarihi eserlerden konuşabilir miyim?
Tarihsel olarak.
Tarihi eserler için.
Tarihi eser için yani Türkiye'nin her şey yanında tarihi eser Doğubayazıt'ın mesela eski kalorifer sistemin ilk yapıldığı, dünyada ilk yapıldığı, Türkiye'nin ilk yapıldığı İshak Paşa Sarayı'ndan kalorifer yapılmıştır.
Evet.
Eski yapılardan. Şu an turist açısından çok kişilerden mesela geliyorlar, bizi beğeniyorlar. Biz bekleriz yani.
Bugün Doğu Beyazıt'ta kar yağdı. Kar hakkında konuşabilir misin?
Biz
Müzik he. Biz riyal hani. Biz riyal hani. Biz riyal hani hara. Hara. Vuri vuri.
Ticaret.
Vedat merhaba.
Merhaba, çani baş
Xwedê şerdiya saat baş inşallah.
Valla baş.
Durum baş e?
Tijî var da keti.
Bira xêr selamet bê qeza.
Tarafı da kevi.
Evvela isanda mevcem nigan dikan röportaja karam bikin.
Sana tamam bikin.
Ez hêviya te me were dikan em röportaja karam bikin inşallah.
Ama Harun Yıldız ra xebat ama Sa berfi berf rım bari soyne.
Serçavim xebed abi ra xebed. Wala millet digo egek berf nebare digo qeteqê dekeve. Eva milleta ne dînî he ne îmanî he. Hema xwe boş. Bine berfeka ça barî.
Millet digo rama millet ne tey.
Rama millet nabe. Rama xwe teala he zafe. Berfê ji bikeve, şiliyê ji bibarin. Zivistan e. Zivistan teze hê Şubat he, Mart he. Zivistan berf.
Nisan dibare sana can.
Tabii Nisan da dibare, Martê da bol dibare. İyi Şubatê da.
Aynen aynen.
Tabii. Hema der roberê milletê me digo ya berf nabare, qeteqê dekeve, birçîbûnê dekeve, çek zatine.
Sana yani.
Çek zatine. Ew milleta rehmayî tine. Ew de birçîbûnê dekeve rehmayî tine. Lê esa.
Tabii tasa gote yani gerek mera her tiştî umuda kayıp neke.
Tabii her çi gerek me şükür ke. Hebûnê re tinebûnê her çi gerek şükür kî.
Ya işte teze İstanbul'u hatiye.
Selam aleyküm.
Baş e.
Abi dirmam ne baş e.
Çima?
Ez teze İstanbul'u hatim zanî. Mira vekirin do gotin İstanbul issa germe, issa germe.
Isa tişa tune ne.
Ez
Ya ez hatim bira bûze abi ya. Ya
Tane o da teze boy, teze eva da başlamış ki zaten.
abi do gotin do min ra vekirin isa tavê xweş derketî û kurê min got boyî germ e.
Em nêzîkê
E.
Ez hatim vira bûze. Wele ez hatim poşman bûm.
Çima?
Ez îro vira me disa vira me zeher.
Diş mota ran xwe keda?
He?
Avra bir ran xwe keda germ germ.
Yo min kej nanî min got belkî ha germ e min got yani digo ahir zaman hatiye yani germ daha bu saatten sonra kış nerede göreceğiz yani?
em nîskê
Tabii ki.
Geldi mi?
hatırlarsa em nîskê Gilî Daxê ne, em tam qarşî Gilî Daxê dinihêrin, em pêşa Gilî Daxê ne.
Hadi.
Eva serma berê tene mesela berê mezinê me digotin kî digot wextê mesela çilê mezin çêdibe, çilê mezin kî yani meriv mala denet ketin.
Ama ben buna kanat da getiriyorum bak.
Ama bir ara jî şükür bikin
Buna da kanat getiriyorum şu an, tamam mı? İstanbul desen, Doğubeyazıt desen şu an İstanbul'da kar yağmıyor ama çok soğuk, yağmur yağıyor, tamam mı? Doğubeyazıt kar yağdığı için vallahi şu an soğukluk fazla gözükmüyor. Çok şu an hani çok bir normal bir havada.
işte atalarımızın mesela dediği gibi biz Ağrı'dan tam eteğindeyiz yani. Yani her tarafa çıktığı zaman Ağrı Dağı zaten sana gözüküyor.
Aynen.
Normaldir yani soğukluk normaldir, kışınızdır.
Vallahi ben şu an buna soğukluk demiyorum. Yemin ederim. Sen git İstanbul'a yarın git, tamam mı? Diyeceksin ki harbiden bir tane kardeşim vardı, doğru söylüyor. Burası şu an var ya normal bir şeydir.
Şu an İstanbul'da kuru soğuk mu var?
Vallahi. Aşırı derece. Yemin ederim bir gün geldim. Dün akşam yağmur yağıyordu, tamam mı? Yani hayatımda böyle bir şey görmedim. Doğu Beyazıt'ın şu an havası 10 numara.
Sen ne zaman gideceksin?
Vallahi ne zaman gideceğim? Duruma göre bakacağım. Bir hafta ya da 2 hafta. Belli olmaz.
Ha.
Yani baktım daha çok soğuk olduğu zaman sabah bileti alır gideriz mecbur.
İyi hayırlısı olsun.
Sağ olasın Vedat abicim. Sen her zaman cansın.
Teşekkürler, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, bu hesaba abone olalım. Yani Vedat abi değerli bir insandır. Adam yıllarca bu YouTube olsun, ondan sonra TikTok olsun, ondan sonra Instagram olsun, Facebook olsun koşturdu. Bir türlü amacına varamadı. İnşallah bu saatten sonra vararsın.
Teşekkürler, teşekkürler.
Her zaman arkandayız.
Tamam. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Lika braden kere gülü dahi. <laughs>
<laughs> Tamam, hara hara. Senin iş adamları hakkında da konuşabilir miyim sana zahmet?
Aziz zaman. Yani Doğubeyazıt yani çok Doğubeyazıt saf mesela yereke gelişmiş ya yereke xaşıke temize mesela.
Sana. Sana ben Duyar duyar.
Em Doğubeyazıt'ı piri insan me diçine yaliye İranê yani mesrefa xwe dadixin. Her açısından zengin bir yerdir. Kaçak çayımız vardır.
Ahmet Çay, Ahmet Çay, çayları isimleri sayabilir misin?
Evet, Ahmet Hani çayımız vardır. Zavona yani nizanim eri.
Ha. Nizari, er er er.
Wala kekê xwe ra bêjim yani kevşel direkt bir yere.
Çend sal te pişiya te pişiya vê derî ku derî?
Ez pêşiya wê İstanbul'im.
Te çi iş dikir?
İstanbulê em melokante têya dixewitîn.
Em hatin memleketê xwe, memleketê me çekî xweş e, temiz e. Em insana ji beklemiş dikin, me vê turistlikê beklemiş dikin, daha gelişmiş ve daha xweş ve. Em hez dikin iş adamiyê me bira me ra yardımcı bin. Sonya me ev e.
Sana. Kîjan gundî?
Ez gundê di taxê me. Di taxa sala. Yaliyê di taxa sala. Yaliyê Balık Gölü ye.
Ama ara xweş e soyne.
Erê. Ora zaf xweş e.
Ya çêre ya.
Erê, çêre ya dehşet bir şey. Mesela em hayvancılık dikin. Yani em pê idara xwe dünyayê dikin. Yani çok şükür Xwedê rehma xwe jî me kir dîsa berf baran semeda baran. Yani insanê vê dewrê esabiye kî riya Xwedê derketiye radive rûdinê şükür nake. Mêjê xwe taatê xwe nakin. Yani em ji wana bawer dikin ki bira wanê mesela ser riya Xwedê mêjê xwe taatê xwe jî bikin. Kî şükür Xweda re bikin kî Xweda wana yani efû bike.
Amin amin.
Efû bike ki rehma xwe ser dake.
Tabii tabii.
İnsanê vê dewrê yani hatin ketin dikeme dayra xwe ra dayra da digerin. Avê wan germ heye, ondan sonra bulaşık makinesi wan heye. Dîsa şikayetçî ne. Yani her ihtimale karşı dîsa şikayetçî ne. Çima şikayetçî ne? Şükür nakin. Yani rehma xwe, rehma Xwedê umudê lê bağlamış nakin. Xwedê Teala dêje ki dêje insanê me bira rûnê bixwe yani ibadetên bike yani her zaman rehma me en üstünê her tiştî ye.
Erê wala tişeka zaf, tişeka zaf baş dêjî.
Belê. Wala kekê xwe ne ra bêjim akî din saqî ve selametî.
Teşekkür ederim. Başa gotin te me he.
Na emanetê Xwedê bin.
Xwedê ji te razî be.
Em dixwazin kî eva Vedat birayê me wan teqîb bikin. Yani eva jî sew do baştê hez dike gelişmiş bibe. Yani her tür açısından destekî çêdibe. Miletê me ra destekî çêdibe. Kê dilxwastinê lê re dike di qelpê wî naşkêne. Em jî dixwazin abone bin. Wan xêr xweşî bimîne.
Teşekkür dikim hevalon. Hevalo xwe baş binin xatirê ve jî boyzê vera silav û rêz çînin xêra deqa ve sin kir bona abone.